Arkadaşlar merhaba. Söz verdiğim gibi baklava desenli ajurlu takımımın bitmiş halini sizlere gösteriyorum. Bu battaniyemiz, biliyorsunuz videomda anlattım. İlk videomda battaniyenin ölçülerini ve modelin yapılışından bahsetmiştim. Rokoko işlemelerini ara ara, baklavaları ara ara kullanarak <coughs> yaptım. Battaniyemizin ölçüsü 1 metre ebatında diyelim. Çünkü örgüde esneme payı oluyor biliyorsunuz. Biraz esnediği zaman 1 metreyi buluyor. Normalde hani şöyle standart bıraktığımız zaman 97-98 santim ölçülerinde oluyor. Ben videolarımda söylemiştim gerçi ama yine tekrarlayayım. Kullandığım ip Nako Pırlanta. Bu modelde kullandığım ip. Şiş numarası da misinalı 4 numara şiş kullanıyorum. Ölçüm yani hırkamda, pantolumda ölçümde 1-2 yaş diyelim. 2 yaşı falan rahatlıkla olur. İkinci videomda pantolu anlattım. Şu şekilde pantolumuzda yapılışını sizlere anlattım. Kenarına koydum baklavaları ve her bir baklavaya da rokoko işlemesi yaptım. Üçüncü videomda <clears throat> bu takımın üçüncü videosunda da hırkayı anlattım. Şu şekilde hırkamızın da bütün baklava aralarına, baklavalarına rokoko işlemesi yaptım arkadaşlar. Hırkamız da çok güzel oldu. Hazır bir hırka tarzında çok güzel bir modelimiz oluştu. Bu şekilde. Ve son olarak da yine takımımıza bir lora şapka ekledik. İngiliz tarzı denilen bir şapka ekledik. Şu şekilde görüyorsunuz, kenarı fırfırlı. Ense kısmı haroşa örgü, arka kısmı şöyle göstereyim. Çok muntazam, düzgün bir şekilde. Bunun da nasıl yapıldığını, bütün detaylarını verdim. Videomda paylaştım. Ayrıca bu videomu sayfamda, kanalımda bir oynatma listesi oluşturdum. Bütün parçaları tek bir oynatma listesinde bütün videolarını bulabilirsiniz. Sizin için kolaylık olur. Zaten diğer hani birkaç parça halinde atmış olduğum videolarımda da ben oynatma listesi oluşturdum. Mesela 5 şiş battaniyede, mesela 2 şişle yapılan yapraklı battaniyede, mesela gelin yeleğinde, mesela 2 renkli bebek yeleğinde falan. Bunlar birkaç videodan oluşuyorsa eğer, ben oynatma listesine hepsini topluyorum. Oradan sizin bulmanız, videoları tek tek aramaktansa oynatma listesinde bulmanız daha kolay olsun diye. Umarım faydalı da oluyordur. Dediğim gibi çok güzel bir takım oldu. Yapan arkadaşlarım oluyor. Çok Instagram'dan falan DM'den mesaj atan arkadaşlarım oluyor. Bitirdiklerinde eğer isterseniz tabii ki Instagram hikayemde paylaşmak isterim. Yaptığınız örgüleri, benim kanalıma bakarak yapmış olduğunuz örgüleri. Çok şık, çok güzel bir takım oldu. İsterseniz rokoko işleme yapmayıp sade bir şekilde de kullanabilirsiniz bu modeli. Hiç eskimeyen, yıllardır kullanılan bir modeldir baklava deseni modeli. Dediğim gibi rokoko işlemesiz de kullanabilirsiniz. Hem kız hem erkek bebeğe gayet güzel gidebilen bir modeldir. Renk tercihini tabii ki yapabilirsiniz. İstediğiniz renk kullanabilirsiniz.
Dediğim gibi gayet şık bir takım oldu. Umarım sevgiyle, mutlulukla, sağlıkla kullanılır. Sizlere de dediğim gibi bir nebze faydam oluyorsa ne mutlu bana. İster kendi çocuklarınız için, ister torunlarınız için, ister hediye için, isterseniz evinize katkı sağlamak için umarım kanalımdan faydalanıyorsunuzdur. Bu beni çok mutlu eder. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sağlıkla, sağlıcakla. Hayırlı insanlar arkadaşlar.